Nokta TV'den herkese merhaba. Güne Rize'de Fındıklı ve Ardeşen'de etkili olan sağanak yağışın ardından yaşanan sel ve heyelanlarla uyandık.
Dün gece saat 2.30-3 civarlarında şiddetli yağışa başladı. Zaten meteoroloji de uyarmıştı. Biz de ekip olarak hazırdık. Şu anda ekipte bir miktar ekip yanımda duruyor. Diğer ekip de sahada. Hazırdık ama çok şiddetli yağmur tabii. İki vadiden dereler, yaylalarda yağan çok şiddetli yağmur. Tabii kent merkezlerine doğru aktı ister istemez denize kavuşmak için. Seller oldu. Kent merkezinde, merkezde çok fazla sorunumuz olmasa bile civarımızda, mahallelerimizde sorunlarımız var. Maddi hasarlı sorunlarımız var. Şu ana kadar can kaybımız yok. Arhavi'de bir kayıp var komşu ilçemizde. O biraz daha üzücü. Çok daha şiddetli etkilendi. Bizim maddi hasarlı yollar koptu, istinatlar koptu. Kendi üretim alanlarımızda bir maddi hasar oldu. Evlerde, sitelerde alt katlar su bastı. Onlar motopomplarla ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Borçka Belediyesi, Ardeşen Belediyesi, sağ olsun Çayeli Belediyesi desteklerini esirgemediler. Biz de kendi ekibimiz ve ekipmanlarımızla onlara yetişmeye çalışıyoruz. Sorunsuz bir şekilde.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi hemen mi selin ardından oraya ekip gönderdi yardım?
Aynen, evet, hemen anında burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi anında burada ekibi ve ekipmanlarıyla, daha önce de 8 gün önce Rize'de yaşanan felaketler için bir miktar ekipmanı buradaydı. Hemen Büyükşehir Belediye Başkanımız teşekkür ediyorum buradan da Ekrem Başkan'a. Oradan elini uzattı. Diğer komşu belediyelerimiz de omuzdaş oldu ve süreci sürdürülebilir ve yönetilebilir hale soktuk. Tabii burada kaymakamlığın da sabahtan itibaren işbirliği içerisindeyiz. Kaymakamlık ve valilikle ve ilgili DSİ bölge müdürümüz de bu bölgede, buralarda. Az önce birlikte görüştük. Sahadayız. Saat 6'dan itibaren sahadayız. Şu anda bir maddi kaybımız yok. Can kaybımız yok.
Can kaybı yok.
Can kaybı yok. Maddi kaybımız var. Tabii üzücü olan şu. Bizler, ben kendim mühendisim, mühendis kökenliyim. Bu ülkenin mühendisleri, mimarlarının söylediklerini, Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği'nin söylediğini dikkate almak gerekiyor. Yıllardır bağıra bağıra söylüyor. Depremi söylüyorlar, kentleşmeyi söylüyorlar, dere yataklarını söylüyorlar, bilim insanları söylüyor. Bilimi ve tekniği temel almamız gerekiyor bizim. Bilimden ve teknikten uzaklaştıkça her kim olursanız olun, her ne olursanız olun, hangi partiden olursanız, hangi inançtan olursanız olun, hiç fark etmiyor, doğa öcünü alıyor. O zaman bilimsel olanı dikkate almamız gerekiyor. Bilimi ve tekniği halkın hizmetine sunmamız gerekiyor. Sadece sermayenin hizmetine değil. Sermayeyi veya işte rantı elde edeceğiz diye bir planlama yapmamamız gerekiyor. Kentsel rantı, toplumsal rant dediğimiz toplumsal yaşamda eğer bir artı değer şeyse toplumsal yaşamı güzelleştirmek gerekiyor. Halkın refahını yükseltmek gerekiyor. Rant binayla, rant dere yataklarını ıslah ederek, rant ormanlık alanlarını çaylık yaparak Sağlanır ama yaşamımız gider. Bir gün o doğa gelir bizden öc alır. Ne yazık ki bu filmi geriye sarıp baktığımız zaman her yıl benzer haberleri siz yapmaktan, biz anlatmaktan ve gözlerimizdeki üzüntüyü hissetmek ve yaşamaktan üzüldük artık. Bir yerde durmamız gerekiyor. Gelişmiş ülkeler nasıl yapıyorsa, bilim neyi doğru gösteriyorsa bize, bunu temel alarak, halkın da katılımını sağlayarak, halkı ikna ederek, örneğin bugünkü bizim tabii ki elbette ki daha felaket, büyük felaket olabilirdi. Başarıya ulaşmamızın sebebi de şu anda Gençlik Meclisi seferber oldu, sabahtan beri köy köy gezdi. Yani halkın yönetime
Gençlik Meclisi nasıl bir örgütlenme?
Fındıklı Belediyesi'nin meci kavramı var. İmece. Halkı yönetime katıyor. Sözün, yetkinin, kararın Fındıklı halkında olduğu bir sistem istiyoruz dedik biz. Kendim de ona inanıyorum belediye başkanı olarak. Ve Gençlik Meclisi bu bizim oluşturduğumuz bu süreçte seçim sürecinden ve sonrasından hemen oluşturduğumuz bir meclis seferber oldu. Telefon trafiği kurdular. Bütün gençler mahallelerde kimlere nasıl yardım ediyor. İmece usulü meci ile biz bu süreci biraz daha dokunarak insanlara, belediye ekibimizle ve ekipmanlarımızla dokunarak atlatmaya çalıştık. Ama şu tabii bu da yetmez. Bu ülke acılarında kenetlenen bir ülke. Bu halk öyle bir halk. Ama bilimden ve teknikten uzaklaştıkça bu haberleri tekrar tekrar seyredeceğiz. Bu da beni üzen bir durum, bir nokta diye ifade etmek istiyorum.
Peki Sayın Başkan, kent rantı ve imar rantına karşı durmak çok kolay değil. Yöneticiler belki oy kaygısıyla böyle rantlar dağıtıyorlar ve dere yataklarında imarın önünü açıyorlar, HES'ler yapılıyor vesaire. Peki siz halkı ikna etmeyi başarmış biri olarak Fındıklı'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin galiba Rize'deki tek ilçe belediyesini kazanmış bir başkan olarak halkın da bu konuda bilinçlenmesine katkıda bulunulması gerektiğini düşünüyor musunuz ve bu yapılabilir mi?
Tek. Yapılabilir, yapılamayacak hiçbir şey yok. Bizi halk seçiyor. Ya ben oradan geldim. Ben halkın biriyim, halkın bir tanesiyim. O halkın içerisinde bir bireyim. Ben ikna oluyorsam benim etrafımdakiler, annem, babam, komşum, akrabam, ilçem, hemşerim niye ikna olmasın? Doğru olanı anlatalım. Halkı yeter ki katalım. Yani bizim oy, evet oy kaygısıyla belki bana şey diyebilirsiniz. Hani oy vermeyecekler ama canını kurtaracaksak insanların beni seçmesinler zaten. Eğer sağlıklı bir gelecek bırakacaksak çocuklara benim seçilip seçilmediğimin önemi hiç yoktur. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nin halkçı, toplumcu belediyecilik dediğimiz kamunun yüklenmesi gereken sorumlulukları var. Siyasal iktidarın, yani devlet kavramının üstlenmesi gereken sorumluluklar var. Bu sorumluluklar bilimden uzaklaşarak olmaz.
Bu sorumluluklar tam da bilimsel verilerle olur. Bana da o düşer. Hani bir can kaybedeceğimize benim belediye başkanlığından kaybedeyim. Hiç dert değil. Bir candan daha kıymetli değilim. Binlerce belediye başkanı daha kıymetli değil. Binlerce bürokrat daha kıymetli değil. Bir insanın yaşamı hepimizden daha kıymetli. O zaman biz doğayla savaş içerisinde olmayacağız. Doğayla barışık yaşam alanlarımıza dokunmayacağız. Yaşam alanlarımızı koruyacağız. Doğayla barışık bilimsel olanı dikkate alacağız. Hani bir yazarın, düşünürün lafı vardır. İnsanoğlu doğayla savaşta kazandığı zaman kaybedecek. Kaybettiğimizi görmüyor muyuz? Kuzey Kutbu'ndaki, daha dün Kanada'daki, bırakın hani oradaki de acı değil mi? Daha 8 gün önce Güneysu'da, Fındıklı'da, Arhavi'de, daha sonra nerede yaşayacağımızı bilemediğimiz bu tür felaketler bizim için önemsiz mi? Bunlar çok önemli. O zaman bu kaybediyorsak kendimize gelip sadece hırslarımız ve rantlarımız, bireysel olarak da söylüyorum, sadece kurumsal olarak değil, hırslara ve şeylere yenik düşmememiz lazım. İnançlısı inançsızı. Hani götürecek bir şeyimiz yok öbür dünyaya deriz ya kefenden başka. Bu dünyada gözümüzü doyuracak o zaman davranışlar içerisinde olmamız lazım. O dolayısıyla bizim bütün yaşantımızı, bütün alanları halkımıza anlatırsak halkımız çok net anlar. Anlamakta, anlamamak diye bir şey söz konusu olmaz. Bunu halkımız anlar. Yeter ki biz bilimsel olanı, bilimi ve tekniği temel alalım ve emekçi halkın hizmetine sunalım. Yeter ki toplumcu, kamucu, bireyci değil, rantçı değil, sadece 3 kişiyi istihdam etmek için ormanları taş ocaklarını açarak değil, evet enerjiye ihtiyacımız var diyerek bütün alanları HES'e dönüştürerek değil, enerjinin bilimi ve tekniği kullanarak yine nitelikli bir şekilde üretilebilecek ve doğaya zarar vermeyecek bir şekilde üretilmesini sağlayarak, yani insanı önemseyerek, yani devrim kardeşim sen benim için önemlisin. Burada yaşamasan bile senin nefes alışın bana güç veriyor. Yeni karşılaştık, ilk kez konuşuyoruz belki. Benim nefes alışım da size güç versin. Sizden daha kıymetli, sizin canınızdan daha kıymetli bir şey olamaz, rant olamaz.
Elbette.
Dolayısıyla evet çok üzücü, çok zor bir durum. Şu anda da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin aracı giriyor kent meydanında, gösterelim isterseniz.
Bizim de görmemizi sağlayabilir misiniz?
Evet. Gidelim o tarafa doğru. Şu anda evet.
Evet lütfen. Bu İstanbul'dan mı geliyor bu araç Sayın Başkan?
Bölgedeydi. Bir haftadır bölgede çalışıyor zaten Ekrem Bey. Bölgeye ben de heyet göndermişti. Şu anda gidiyor aracımız.
O ne aracı?
Bölgedeydi.
Ne yapacak o araç?
Kanal açma aracı, su baskınlarını, suları çekeceğiz ve şey yapacağız. Yani o evlerimizin altına basan suları kanal açma aracı bu bölgede yoktu. İkinci daha önce geçen yılda göndermişti. Bu yılda Çayeli'nde ve bölgede yaşanan felakette doğru ekibiyle birlikte göndermişti. Şimdi koordineli olduk. Çayeli Belediye Başkanımız da hemen Büyükşehir Belediye Başkanı da sağ olsun hemen koordine etti ve buraya gönderdi. Diğer belediyeler dostlarımız da yine omuzdaş oldu. Arıyor, dönem dönem görüşüyoruz. Şu anda ben sahada olduğum için aradıysa telefona bile bakamadım. Ama dönem dönem görüşüyoruz elbette ki. Bazen sorunlarımızı, kentsel sorunlarımızı sadece Ekrem'le değil, Tunç Başkan'la mesela örneğin başka alanlarda, kooperatifçilik alanıyla, Mansur Başkan'la artık Türkiye'de kutuplaşarak değil, tam da barışarak, omuzdaş olarak, mesela Ardeşen Belediye Başkanımız Adalet ve Kalkınma Partisi'nden hemen aradı. Rize Belediye Başkanımız aradı. Ben Çayeli'de olduğu zaman gittim. Çayeli Belediyesi'nde hemen makinelerimiz de oradaydı. Bizim insan hayatından daha kıymetli bir şey yok. Biz insanlığa hizmet edeceğiz, insana değil. Benim felsefem o. Ben insana hizmet edersem, devrime hizmet edersem devrimin kulu olurum. Ama insanlığa hizmet edersem devrim kendine nasip olanı alır diye bakıyorum. Ve bu felsefeyle bir belediyecilik anlayışı yürütmeye çalışıyorum ama tabii ki bu yaşadığımız olay acı, üzüntü verici. Bir nebze daha az üzüldük diyelim. Hani doğal maddi hasarlarla atlatıyoruz ama bu bir dert olsun bize ve ders olsun bize diyorum. Hepimize dert olsun, hepimize de ders olsun ve artık bir yerde dur diyelim. Doğayla savaşarak değil, bilimden uzaklaşarak değil, halktan koparak değil, sadece parayı düşünerek, rantı düşünerek değil, börtü böceği, dağı, ormanı, insanı, kadını, genci, herkesi düşünerek ki Fındık'la böyle bir hayat yaratmaya çalışıyoruz. Sağ olsunlar bizim yerel meclislerimiz hepsi seferber oldu. Yani biz 90 kişilik bir ekiptik. Bugün sahada herhalde 150-160 kişilik bütün ekip sahada arabalarıyla, kendi arabalarıyla ulaşamadığımız yerlere ulaşmaya çalışıyor. Yani meci anlayışıyla tekrar bu acı ve zor günü atlatmaya çalışıyoruz. Ki komşu ilçemiz çok daha ağır yaşıyor bunu. Oraya da gidemedim, gideceğim bir sakinlersek burada.
Şu anda Fındıklı'nın merkezindesiniz. Bizim yayınımız sona erdikten sonra siz buradan nereye hareket edeceksiniz Sayın Başkan?
Evet. Ben şimdi iki vadimiz var dediğim gibi, etkilenen bölgelerdeyim. Ben saat 6'dan beri isterse şöyle bir çizmeyi falan da gösteririm. Ayağım ayağım her taraf su içinde. Yani böyle <laughs> giydim, geziyorum yani sokaktayım. Bir kez olmak lazım. Önce biz o. Ben başkanım diye gezmiyorum. Ben burada yurttaşım. Bana da düşen bir kürekse o küreğe sarılıyorum. O kadar.
Peki Sayın Başkan, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Geçmiş olsun diyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Kolaylıklar diliyoruz efendim.
Umarım bu haberleri yapmadığınız bir ülkede kucaklaşacağımız, bizim de böyle olaylarla karşılaşmadığımız bir ilçede kucaklaşacağımız günlerimiz olsun diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkürler.
Tamam.